Sürekli orada yattığınız hakikaten ya.
Bir dakika, Üç kişi miydik ya? Üç kişiydik biz galiba.
Delik ağzında.
Bak gördün
Üç kişi orada yatıyorsunuz ya.
Ya.
Abi nereden öğrendi İzdebam? Dün Elvan abigilden öğrendik onu.
Yere geç ya. Allah Allah.
Ya bırakın.
La biz ta nereden çıkıp da base'e geliyoruz.
Elvan abi sen beni orada kaç kere vurdun? O kutunun arkasında.
Sen orada çok
Ha?
Hayır, senin yeri de bildiğim için ben hep oraya geldim.
Sen oradaysın demek ki. Bak ben geliyorum.
Bak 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 yine geldim bak.
Ya
Gördün mü bak. Hadi vursana hadi. Bak kaç kişisiniz hadi bak.
Ee, niye ölmüyor?
Tek geldim.
Ben delik, delik, delikten bile sizin mekanınıza
<laughs> Bak, Tek kişi geldim ben size. Bak bekliyorlar bak bak gelir miyim lan daha?
Arkamdalar iki kişi.
Tamam.
Ah mermi bitti ya.
Bizim beşe geliyor, bizim beşe geliyor. Abi benim doğma var, sıkıntı yok. Bizim beşte, bizim beşte.
Ya mer- Mer mermi bitiyor.
Şahin sağa sola iyi gidiyorsun ha.
Vallahi güzel.
İyi kıvırıyorsun.
Killing spree for the blue team.
Abi mermi bitiyor ya.
Hadi.
Aa,
Heh, yakaladım. Lan sen nereden çıktın ya?
Olmam lazım. Ölmedin mi? Ya
Lan bunlar nerede?
Ondan sonra benim bence gelmiyor. Geliyorum da ne oluyor?
Ah be.
iki üç kişinin arasında kalıyor.
Sen Güney. Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Na, oda mı kurdunuz ya, nasıl yaptınız yoksa? Ona göre oyuna gireceğim de. Güney'de kaçmış buraya.
abi soldan yiyorum ya.
Kaç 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 kaç.
Abi, e, iftar vakti olduğu için
Artık delikten çıkmadan önce bakıyorum.
Kütüphane kurduk hacı.
Ambar açtık kütüphane.
He.
Eğleniyoruz öyle ama o da kuruldu büyük ihtimalle.
Hakan abi öldürdüm yine seni.
Aferin sana. Aferin sana.
İzleme şansımız da yok ya. Şuradan güneye bakayım.
O ne?
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Havada ya.
Ah be.
Eksik var mı peki odada? iki, dört, altı.
Hallederiz ya.
Ya bak işte hep aynı oluyor abi.
dörde dört oynuyorsunuz galiba.
Şimdi bizi vuranı biz atacağız. Biz alırız hadi. Birinci olanı biz atarız.
Daha gider miyim ben ya?
Genel böyle yapıyorlar.
Adam bir direkt at.
Genel
Ben de görüyorum sizi de şimdi tanımadığım için girmiyorum şimdi. Yoksa görüyorum buradan Discord'dan da.
Evet, problem değil, problem değil.
Aynen ben de S dört Can normalde. Joker yazıyor da Can.
Abi nedir lan?
Ben de pik.
Silahtan kurtulamadım bir türlü.
Ya nasıl ölmezsin ya?
Güneyciğim, kusura bakma.
Ya abi.
Sağlam yakaladım yani.
Allah'ım yarabbim ya.
Az canın dolsun geliyorum.
Abi
Beni nasıl, nasıl blokluyorsun orada sen beni ya?
Sen de anca gelirsin oraya.
Oha S L'lar sıkışa bak oha.
Görükmemle ölmem bir oldu.
Beni öldüremezsin.
Neyse ödeştik.
Öpüyorum seni.
<laughs>
<laughs>
Güne, Güney'i öldürmeyin ya. Yaşlı adam ya, öldürmeyin Güney'i. Bir ayağı çukurda zaten.
Ben ondan daha yaşlıyım ya.
Ha, <laughs> yaş kaç senin?
kırk üç.
kırk üç maşallah. Ben de otuz beş.
Aa, arkadan gidiyor arkadan.
Bayağı büyüksünüz abi ya. Sizde bir de o- o- Onur vardı galiba.
Öyle aslanım.
Ama o yok galiba.
Ah be.
Ben bu kimdi? Aha.
Var var, akşama gelir.
Ben onun arkasında böyle duruyorum.
Aa.
O da benim.
Sen Serhat abiden de büyüksün abi.
Ekmek ekmek.
Aşağıda bizim e, şeyin yanında.
Sizin yaş ortalama da o zaman bayağı büyük o zaman.
Abi bizim base'e gelmiş.
Aynen aynen. Yüksek.
Güzel ya. Yaş ortalaması.
Demek
Ya hacı böyle olması gerekiyor zaten.
Kes, kesinlikle abi ya. Geliyorum ben de.
Gel buyur her zaman. Fazla kayma Osman Efendi.
Tam deliğe baktım
Kayarlar, kayarlar
Bizim beşte iki kişi.
senin sesini duydum.
sonra.
Abi ben bir kişi öldürüyorum, başka birisi gelip bizi öldürüyor.
Tabii ya, tabii ya, tabii ya.
Abi
Ömer alırsın Ömer, ikisinden ha. İkisinden ha.
Yok abi, elimde altı patlar var ya.
Be.
Nasıl alayım, gözünü seveyim.
<laughs> Mekanın sahibi geldi, hadi bakalım.
Vay arkadaş ya.
Aşağı baba baba aşağıda.
Killing spree for the blue team!
Ya bu M yirmi dörtten nefret ediyorum.
Oo, Osman abi hala avukta ya.
Merhaba.
Ama yedi.
Abi Ayhan abi sen S L R'ı nasıl sıkıyorsun?
Lan. Ne?
Expired!
S L R mı o sıktığın bana tak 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 diyor.
Ya Şahin, ben seni beklemiyordum ki ya.
Evet.
Abi süper vuruyorsun yakın fight S L R'ı ya.
Nice shot!
Bak bak.
Evet.
Lan.
Benim A K'den hızlı sıkıyor.
Allah Allah.
Killing spree for the blue team!
Oo!
The blue team is unstoppable!
Ulan mermi mi?
Lan doldur şunu.
Ya mermi almamışım ya.
Aa!
Allah kaç oğlum kaç.
Surprise. Surprise.
Arkadaş.
Ya altı patlar nedir ya?
Arkanda üç numara.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak. <laughs> Ömer abi olmuyor ya.
Ben geçemiyorum bunlarla silah ya.
Oğlum kaç kaç.
Silah ya.
Oha vurdum.
Geçemiyorum abi. Bu ne ya? Bu ne ya?
Şahin teşekkür ediyorum.
Tabii vurursun tabii. Ben vurdum da.
Evet teşekkür ederim.
Arkadan.
Oha. Tamam o da gitti.
Benden, benden kaçarken git.
Abim iki kişiye sıkıyorum ölmüyor ki.
Az siktir ya.
Kavalı arkaladı beni.
Lan.
Altı patlar.
Abi kaçma kaçma.
Hadi ya altı patlar da kaldı.
Kaçma kaçma. Bak kaçarım.
Yardım, altı patlardan kurtulmam lazım.
Ya.
E, ayıp oluyor ya.
Allah.
Azıcık canım da olsaydı.
Hadi bakayım. Ap Heh. Lan dur gitme dur.
Gelme gelme üstüme gelme.
Gitme canım.
<laughs>
Allah.
Abi kusura bakma istediğim gibi. Altı patlar da aynı sana geldi.
Ah.
Yapma yapma yapma. Altı kaç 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 kaç.
Aha.
Kaç kaç kaç.
O kadar vurdum, kaçma lan.
Bizim basit adamları kovalıyor.
Hadi be.
Bana gelin, bana gelin.
Hadi vurun artık şu tavaları.
Koruyun beni, koruyun beni, koruyun beni.
Oley. Oh be, kurtuldum be.
Beyler yan yana oynan.
A!
Tava yemeyin, yan yana oynan.
<laughs>
Ya tam doğdum öldüm.
Bak nasıl kazandık ama.
Ya arkadaş ya.
Ben şimdi bir daha oraya geçeceğim.
Nereye?